Evet, araca geldi. Dedeyi arıyoruz.
Buyurun.
Sabri Bey, araçtasınız sanırım.
Evet, evet hanımefendi, araçtayım Ayşegül Hanım.
Sabri Bey, ben şimdi mesajla telefonunuza bir şifre gönderiyorum. Hatta gönderdim. Aracımızda bir kasa var, görebildiniz mi?
Görüyorum, yanımda duruyor.
O şifreye girerek kasayı açarsanız size ait olan emaneti alabilirsiniz. Telefonu kapamayın lütfen, ben de ne olduğunu merak ediyorum çünkü.
Peki, bir dakika, bir dakika.
Tamam, bekliyorum.
Bunlar Meltem'in hastane raporları. Ben size söylemiştim Ayşegül Hanım. Benim Meltem diye bir kızım yok.
Sabri Bey, bir saniye, bir saniye sakin. Kasada ne var?
Valla Meltem'in hastaneyle ilgili raporları var.
Kızınızın.
Evet.
Tamam. Bize torununuz Sude başvurdu. Sabri Bey.
Bakın Sude ne istiyor? Zaten bana gidip geliyor Sude. Sude ile benim bir problemim yok.
Muhakkak.
Ama ben Meltem'le ilgili hiçbir şey istemiyorum.
Muhakkak. Tamam ben hiçbir şey istemediğinizi anladım Sabri Bey.
Meltem diye bir kızım yok.
Ben sadece Sude'nin başvurusu üzerine sizi arıyorum ve sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Mümkünse araç sizi benim olduğum yere getirebilir mi? Azıcık konuşalım sizinle.
Sizin için gelirim. Sizi kırmam.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman ben sizi bekliyorum Sabri Bey.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Geleceğim.
Sağ olun.
Geleceğim. İyi günler.
İyi günler. Oo, hakikaten çok sert ya. Yani sert ve kararlı. Evet, sıra annede.
Alo.
Alo, Meltem Hanım'la mı görüşüyorum?
Benimle siz kimsiniz?
Ben Ayşegül Günay, Bir Şansım Olsa programından arıyorum hanımefendi. Nasılsınız?
Kardeşim ben hiçbir şey satın almayacağım. Beni lütfen rahatsız etmeyin.
Aha, kapadı vallahi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nasıl bir iş yapıyorum? Bir daha arıyorum. Direkt pazarlamacı muamelesi gördüm ya.
Alo.
Hanımefendi, ben pazarlamacı falan değilim, herhangi bir şey de satmıyorum. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum ben. İsmim Ayşegül Günay. Ben sizi programımıza davet etmek için aradım Meltem Hanım.
Bu nasıl bir yarışmaymış bu?
Yarışma programı değil hanımefendi. Programımıza kızınız Sude başvurdu. Ve ben, evet, ben sizinle biraz sohbet etmek, konuşmak istiyorum.
Allah Allah.
Mümkünse benim olduğum yere gelebilir misiniz, konum atsak size?
Demek bizim kız kedi olalı bir fare tuttu. İyi para kazanacaksa tamam gelirim. Siz bana konum atın, ben hazırlanıp geliyorum.
Hemen konum atıyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Tamam, tamam.
<laughs> Ya insanlar çeşit çeşit, bak bir de böylesi var yani. Yani direkt tepki bu yani. Hani demek ki hani insanın fikri neyse zikri de odur derler ya. Bugün işimiz çok.
Evet, konuşabildiniz mi?
Konuştum Sude, konuştum.
Annemle mi?
İkisiyle de konuştum. İkisi de geliyor. Annenle biraz zor anlaştık Sude.
Telefonu açmasına şaşırdım. Genelde bu saatte uyuyor olur.
Öyle mi?
Evet.
Önce bir... Yani biraz çetrefilli oldu yani <laughs> konuşmamız ama nihayetinde geliyor yani.
Evet.
Geliyor.
Hı hı.
Bakalım ne diyecekler? Konuşalım, tanışalım.
Hı hı. Korkuyorum.
Anlatsınlar. Ha?
Korkuyorum.
Korkma kızım, niye korkuyorsun? Yani
Ya 5 yıldır konuşmuyorlar.
oturur mu geç saatlere kadar?
Çok. Yani geç saatlere kadar elinde telefon, sürekli mesajlaşıyor. Bazen böyle kimle konuştuğunu soruyorum. Anne kimle mesajlaşıyorsun diyorum. Ya bana bağırıyor ya da işte sana ne diye kestirip atıyor.
Hayatında biri var mı şu anda ya da birileri girip çıktı mı, bilir misin onları?
Yani ben 14 yaşımdayken yani yine işte 5 sene önce kadar Süleyman abi ile evlenecekti. Yine işte evet ayrıldılar ama.
Süleyman diye biri vardı yani hayatında.
Biz iyi geçinirdik Süleyman abiyle, ben severdim. Arada bir bize gelip gidiyordu.
O da içer miydi?
Yok.
Hmm.
Hani ayrıldıktan sonra ve anneannemin cenazesiyle falan annemin alkol problemleri başladı.
Ondan sonra başladı yani.
Evet.
Daha evvel içer miydi? Bu kadar değil peki.
Yani içerdi yine ama bu hani alkolik diyebileceğim bir seviyede değildi.
Peki ne zamandır ayrı yaşıyorsun annenle? Yani böyle dedenle gitler geller. Yani yine anneannenin vefatından sonra mı oldu bunlar?
Hı hı. Ya dedemin söylediğine göre ben 5 yaşıma kadar onlarla yaşıyormuşum.
Anneanne ve dedeydi.
Evet, temelli onlarlaymışım. Ondan sonra annem beni almış, onunla yaşamaya başlamışım.
Hmm.
O zamanlar daha farklıydı. Yani ben tabii hayal meyal hatırlıyorum bunları ama anneannem hayattayken dedem benimle hiç konuşmazdı.
Anneannem vefatından sonra dedemle konuşmaya başladım.
Anlaşılan yani dedenin annenle bir problemi var.
Evet, var. Ve ben yani...
Olması gerektiği, yani tabii şimdi çok boş olur bu konuşmam, muhakkak dedeyle de konuşmam lazım da. Yani belki de hani dedin ya çok disiplinliydi, baskıcıydı, belki de tutucuydu, bilmiyoruz o yanlarını.
Hı hı.
Belki de görmek istediği gibi bir evlat göremedi karşısında.
Hı hı.
Bu yüzden de görmek istediği evladı yaratmak için uğraştı.
Evet. Ya ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ve bence yani babamla da ilgili aralarındaki sıkıntı. Yani babam hakkında hani bu kadar az şey biliyor olmak da bence
Hmm. Senden bir şey saklıyor olabilirler mi Sude? Hiç aklına geldi mi böyle bir şey?
yani geliyor tabii ki, bazen kötü kötü şeyler olduğunu düşünüyorum.
Yani. Hı? Hı. Hmm.
Bir dönem sürekli anneme babamı sorardım. Sürekli ve her seferinde beni geçiştirir.
Çok normal sorman.
Yani evet, okuldaydım hatırlıyorum. Ya kız arkadaşlarım okulda böyle babalarıyla ilgili anılarını anlatıyorlardı. Ben onları dinliyordum sessizce ve içten içe o kadar kıskanıyordum ki. Ne zaman bir baba lafı gelirse, ne zaman babalarıyla ilgili bir şey anlatsalar, onlarla yaptıklarını anlatsalar ben oradan çıkıp gidiyordum. Duymaya dayanamıyordum.
Annenden de yeterli cevabı alamıyorsun babanla ilgili yani hani.
Yani kimse bana hiçbir şey söylemiyor. Yanımda konuşmuyorlar bile.
Peki sen çok acı ya. Ne okudun? Yani ortaokul, lise ve şu an çalışıyorum.
Lise mezunuyum.
Lise mezunusun.
Hı hı.
Üniversiteyi düşünmedin.
Yok, yani annem biraz beni şey oldu gibi.
Düşünecek durumun.
Yani liseden mezun olduktan sonra annem dedi yani üniversite okuyup ne yapacaksın? İşe gir dedi. Ben de yani biliyordum ki evi geçindirmek durumundayım. Tamam dedim. Ama yani işimden memnunum. Okumayı düşünmedim. Yani hayatta da bundan sonra ne olacağını çok bilmiyorum.
Ha, çok istemedin yani illa gideyim bir üniversite okuyayım falan demedin yani.
Evet. Yok. Demedim. Demedim.
Ama bence bunun altında yatan da senin o sanki üstlenmek zorunda kaldığın sorumluluk gibi.
Ya bilmiyorum ya, bazen düşünüyorum. Eğer böyle bir durumun içinde olmasaydım okumak ister miydim diye. Ve isterdim.
Onu diyorum. Evet, onu diyorum yani.
İsterdim.
Çok gençsin, daha okuyabilirsin.
Yani umarım <laughs> eğer bundan sonra belki dedemle annem düzelirse neden olmasın?
Peki daha evvel yani bizim programımıza başvurmadan evvel böyle bir şey denedin mi? Yani onları bir araya getirmeye çalıştın mı hiç?
Bir gün dedemden yardım istedim.
Hı hı.
Ve bu sadece bir kere yaşandı.
Hı hı.
O gün bana baktı ve <laughs> yani gerçekten ben bir adamın kızına nasıl bu kadar kin duyacağını anlamıyorum. Bana baktı ve dedi ki zamanla büyüklerin sözünü dinlemezse olacağı buydu dedi ve yardım etmedi.
Yani kızı ve kızının ne kadar kötü durumda olduğunu ona söyledim. Bu hastalığı öğrenmeden önce yaşandı.
Sirozu.
Evet.
Bunu duyduğunda ne yaptı? Üzüldü mü deden yoksa ha dedene söylemedin hastalığını.
Söylemedim dedeme. Dedem bilmiyor durumu.
Siroz olduğunu bilmiyor.
Bilmiyor.
Üzülür mü duysa yani?
Ya hani dürüst ol yani söylemek istememe nedenim de <laughs> birazcık oydu.
Ya bana kalsa bir
Yani korktum.
ne yapacağını bilmiyordun dedenin.
Yani evet üzülmezse diye ya gerçekten hani kızının siroz olduğunu öğrenip üzülmezse diye korktum.
Tepkisini bilmiyorsun.
Gerçekten bilmiyorum. Yani dedemin yanında annemin adını bile anmıyorum. Bir anda çıkıp gitsem yani siroz olmuş desem yani bir şeyleri değiştirmeyecek olmasından gerçekten korkuyorum.
Bana ne derse diye korkuyorsun.
Evet o zaman ne yapacağım <laughs> peki? Çünkü hani şu an kafamda hala bir umut olarak biliyorum belki hani bir aile olabilirim. Biliyorum belki dedem, annem hepimiz bir aile olabiliriz. Ama eğer yani dedemle konuşursam ve dedem umurumda değil derse, bana ne derse o zaman ne yapacağımı bilmiyorum.
Peki deden ve annen buraya geldiklerinde gelirler inşallah, hep beraber bir araya gelirsiniz. Onlara ne söylemek istersin Sude?
Yani dedeme, annemle bana, anneme sahip çıkmasını söylemek istiyorum. Yani benim bir babam yok ama annem var. Dedem de babam olabilir. Hepimiz birleşsek, yani küçük bir aile olsak. Yani çok mu şey istiyorum? Yani sadece ben bir aile olmak istiyorum. Dedemin anneme bakmasını istiyorum. Annemin alkol problemini bırakmasını istiyorum. Annemin hani hatalarını silmesini istiyorum. Dedemin de aynı şekilde. Aralarının düzelmesini istiyorum. Yani bu hemen olacak bir şey olmadığını bilsem bile en azından yavaş yavaş bir konuşsak, doğru bir yerde, düzgün bir şekilde aynı ortamda bulunsa, kavga etmeden konuşsalar ve ben biliyorum ki gerçekten yavaş yavaş düzelebilir araları.
Evet. Bu arada deden gelmiş. <laughs> Evet, gelmiş gelmiş.
Gelmiş mi?
Annen de yoldadır sanırım, geliyordur. Şimdi ben gideyim dedenle biraz konuşayım. Seni de bir şansım olsa masasına davet ediyorum.
Tamam.
İnşallah hepimizin orada konuşma fırsatı olur.
İnşallah.
Tamam. Bana müsaade, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.